Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sizlerle bu hafta Kore'nin en nefret edilen adamı Bay Cho'dan bahsetmiştim. Şimdi de Güney Kore'nin en psikopat kadının hikayesinden bahsetmek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar, bu tarz olaylardan bahsettiğim videolarımdan oluşan oynatma listesinde kartları ve videonun sonuna ekliyorum. Bu tarz olayları izlemekten zevk alıyorsanız o videolarıma da göz atabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Bugün sizlere birazcık Bayan Yum'dan bahsetmek istiyorum. Bu olaylar arkadaşlar 2000'lerin başında geçiyordu ve bahsedeceğimiz bu kadın Bayan Yum bu dönemde 20'li yaşlarının başındaydı. Bayan Yum 1976 doğumlu bir kadındı. Bayan Yum çok iyi aileden gelen, çok iyi görünümlü bir kadındı. Hatta ailesinin evleri falan vardı ve bilenler bilir ki Kore'de ev sahibi olmak çok büyük bir şeydir. Çok büyük bir prestij kaynağıdır. Dediğim gibi ailesi varlıklıydı. Yani Bayan Yum şimdiye kadar hiçbir maddi sıkıntı çekmemişti. Ayrıyeten Bayan Yum uzun boylu, zayıf yapılı, soluk beyaz tenli bir kadındı ve çok güzel bir yüzü vardı. Yüzü hiçbir zaman medyaya, kamuoyuna yansıtılmadı. Fakat ailesinin ve yakın çevresinin söylediğine göre aktris Park Jin'e benzetiliyordu. Yani düşünün, bu kadar güzel bir kadındı ve açıkçası hiçbir Güney Koreli erkeğin kaçırmak istemeyeceği tarzda bir kadındı. Zaten öyle de oldu. Bayan Yum henüz 20'li yaşlarının başındayken ilk evliliğini yaptı. İlk evliliği çok güzel gidiyordu. Kısa süre sonra ilk çocuğunu da kucağına almıştı. Ne yazık ki bu mutlu ailenin tepesinde kısa sürede kara bulutlar gezmeye başladı. Öyle ki Bayan Yum'un küçük kızı ansızın öldü ve bu polis kayıtlarına bir ev kazası olarak geçti. Çocuğun yüksek bir yerden düştüğü biliniyordu ama olayın nasıl geliştiği bilinmiyordu. Ve tabii ki de polis bu noktada annenin ifadesini referans alarak bunun bir ev kazası olduğuna karar verdi. Fakat aksilikler bununla da kısıtlı kalmıyordu. Bayan Yum'un kocası kısa süre sonra uykusunda ansızın kör kaldı. Bayan Yum bu noktada kocasının en büyük destekçisi ve yardımcısı olmuştu. Onunla hastane hastane geziyordu. Fakat ne yazık ki o dönemin şartlarında doktorlar bu genç adamın nasıl ansızın hiçbir rahatsızlığı yokken bir gece uykusunda kör kaldığına anlam veremiyorlardı. Dediğim gibi kadın kocasına acayip derecede yardımcı oluyordu ve bu şekilde hem kocasının hem de kocasının ailesinin güvenini ve bağlılığını kazanmıştı. Kocası ve ailesi adeta bu kadına saygı duyuyorlardı. Fakat kısa süre sonra, adam kör kaldıktan kısa bir süre sonra adamın yüzüne kızgın yağ geldi.
Ve adamın yüzü kızgın yağ ile birlikte yandı. Adam zaten hiçbir şey göremediği için nasıl böyle bir şeyin kurbanı olduğunu anlayamıyordu. Ve Bayan Yum da verdiği ifadesinde kocasının kör olduğu için talihsiz bir ev kazası yaşadıklarını söylemişti. Fakat ne yazık ki bu talihsiz adamın başına gelenler bununla kısıtlı kalmadı ve bir gün evinde bıçaklanmış bir halde bulundu. Bayan Yum onu bıçaklanmış bir halde bulduğunu iddia ediyordu. Belki kendi kendisine bunu yapmıştı. Belki başka bir şey olmuştu. Bunu hiçbir zaman tam anlamıyla açıklamamıştı çevresindekilere karşı. Ve böylelikle Bayan Yum çevresi tarafından acınılan bir kadın oldu. Herkes ona merhamet ve şefkat göstermeye çalışıyordu. Çünkü henüz 20'li yaşlardaydı. Hem çocuğunu kaybetmişti hem kocasını kaybetmişti. Bu yüzden insanlar ona saygı ve şefkat gösteriyorlardı. Fakat Bayan Yum kocasının kaybından yaklaşık 6 ay sonra, bir yıldan kısa bir süre sonra yeni bir adamla tanıştı. Bu adamla bir kulüpte dans ederken tanışmışlardı ve tabii ki bu adam da Bayan Yum gibi bir kadını elinden kaçırmak istemiyordu. Ve bir yıl gibi kısa bir süre içinde de evlendiler. Evlendiklerinde Bayan Yum hamileydi ve bir tane oğlu olacaktı. Fakat kısa süre sonra bu ikinci kocasının da başına aynı talihsiz olaylar gelmeye başladı. Öyle ki bu genç adamda hiçbir hastalığı yokken bir gece ansızın kör kalmıştı ve böylelikle hastaneye yatırmışlardı. Bayan Yum kocasının sürekli yanındaydı. Sürekli onunla ilgileniyordu ve bunu hamileyken yapıyordu. Kocasının ailesi sık sık oğullarını görmek için oğullarını ziyarete gidiyorlardı. Bayan Yum ve doktorlar oğullarının çok iyi olduğunu, çok yakın sürede taburcu edilebileceğini söylüyorlardı. Oğullarının hiçbir rahatsızlığı olmadığını söylüyorlardı. Aile bu açıdan rahattı fakat en son hastaneye oğullarını görmeye gittiklerinde oğullarının öldüğünü öğrendiler. Bu duruma tabii ki çok şaşırdılar. Çünkü oğullarının iyileştiğini sanıyorlardı ama artık yapacak bir şey de yoktu. Ve gelinlerini karşılarına alıp oturttular ve ona çocuğu aldırmasını teklif ettiler. Çünkü gelinleri henüz çok gençti, 20'li yaşlarındaydı ve Kore'de onun yalnız bir anne olarak yaşamasını istemiyorlardı. Fakat Bayan Yum bu duruma şiddetle karşı çıktı. Böyle bir şeyi asla yapamayacağını söyledi. Çünkü karnındaki bu bebek onun kocasıyla kalan son bağıydı ve bu bebeğe ne pahasına olursa olsun sahip çıkacağını söyledi. Bunun üzerine kocasının ailesi de bebeğin eğitim masraflarını ve diğer giderlerini üstlenmeyi teklif ettiler. Bayan Yum bu durumu kabul etti ve böylelikle ikinci kocasını da toprağa vermiş bulundu. Artık bu noktada hepiniz anlayacağınız üzere bunları yapan Bayan Yum'du. Peki nasıl yapıyordu? İlk kocasını evlendikten kısa bir süre sonra Öldürme sebebi ondan hoşlanmadığına karar vermesiydi. Ama tabii ki asıl sebep bu değildi. İlk kocasının üzerinde olan 200 bin dolarlık bir hayat sigortası vardı. İkinci kocasının ise yaklaşık 600 bin dolarlık bir hayat sigortası vardı. Ve Bayan Yum bu iki kocasından da yaklaşık 800 ila 1 milyon dolar arasında bir hayat sigortası almıştı. Fakat ikinci kocasını da toprağa verdikten kısa süre sonra o kadar çok para harcadı ki hayat sigortasından aldığı paralar kısa sürede suyunu çekti. Bu sefer Bayan Yum'un hedefinde kendi ailesi vardı. Kendi ailesi vardı. İkinci kocasını toprağa verdikten sonra kendi ailesiyle yaşamaya başlamıştı. Dediğim gibi ailesi varlıklıydı ve evleri vardı. Bir gece Bayan Yum güzel bir şişe içki aldı ve içkileri hazırladı. O gün evde sadece küçük erkek kardeşi ve annesi vardı. Bayan Yum kendi bardağını annesine doğru salladı ve bunu senin için içiyorum anneciğim deyip içti. Sonrasında da çok lezzetliymiş dedi. Ve sonrasında annesiyle erkek kardeşi de bu içkileri içtiler. Ve aynı Bayan Yum'un ilk iki kocasına yaptığı gibi hızla uykuya daldılar. Bayan Yum hazırladığı bu içkilerin içine kocalarına da yaptığı gibi uyku hapı atmıştı. Bu annesini ve erkek kardeşini de aynı kocalarını uyuttuğu gibi uyku hapıyla uyutmuştu. Ve şimdi kör etme işlemine gelelim. Nasıl yaptığını anlatıyorum. Kilitli bir iğnenin ucuyla insanların gözlerini dürtmüştü. Ve ne yazık ki bu işlem sonrasında annesi ve küçük erkek kardeşi de kör kalmıştı ve hastaneye yatırılmışlardı. Annesinin ve erkek kardeşinin hastanede yattığı bu dönemde Bayan Yum bir ara erkek kardeşine damardan zehir enjekte etmeye çalıştı ama neyse ki bunu başaramadı ve başlarına gelen bu talihsiz olay karşısında, yani kör olmaları karşısında Bayan Yum'un annesi artık Bayan Yum'dan şüphelenmeye başlamıştı ve ona evden ayrılmasını teklif etti. Ve kendisi ve küçük oğlu da kör kaldıktan sonra anne ve oğul büyük oğlunun yanına yerleşmişlerdi. Yani Bayan Yum'un abisinin yanına yerleşmişlerdi. Fakat Bayan Yum bu durum karşısında son derece öfkelenmişti. Çünkü ailesinin üzerinde olan evleri almak istiyordu, miraslarını almak istiyordu. Bunun üzerine abisinin, annesinin ve küçük erkek kardeşinin yaşadığı evi ateşe verdi. Dediğim gibi anne her ne kadar kızından şüphelenirse şüphelensin Bayan Yum'u hedef gösterebilecek bir kanıtı yoktu. Bayan Yum da bu süreç içinde oğlunun bakıcısının yanında kalmaya başlamıştı. Çünkü bakıcı ve bakıcının ailesi Bayan Yum'un bu haline acıyorlardı açıkçası. Tek başına yalnız bir anneydi. Üstelik oğlu Kawasaki adında bir deri hastalığından muzdaripti. O yüzden dediğim gibi çocuğun bakıcısı bu bekar anneye yardımcı olmak istemişti. Fakat Bayan Yum kaldıkça kaldı ve en sonunda bakıcı onunla bir konuşma yapmak zorunda kaldı. Yaklaşık bir ay sonra Nihayet Bayan Yum'a artık bir ev bulup çıkma vaktinin geldiğini söyledi. Bu durum Bayan Yum'u gerçekten öfkelendirmişti ve bir ay boyunca evinde kaldığı bakıcının da evini yaktı. Ve bu evin yanması sonrasında ne yazık ki bu bakıcının kocası öldü. Bakıcının kendi kızı da ciddi derecede yandı ve yaralandı haliyle. Dediğim gibi yanında bir ay boyunca kaldığı kadına bile ne yazık ki bu şekilde teşekkür ediyor. Sonrasında ne yazık ki Bayan Yum'un yaptığı şeyler bununla kısıtlı kalmıyor. Dediğim gibi oğlu bir deri hastalığından muzdaripti ve sık sık hastaneye gidip gelmesi gerekiyordu. Hastaneye gidip geldiği bu süreç içinde bir kadınla yakın bir arkadaşlık kurmuştu. Arkadaşını da affetmedi ve arkadaşının kredi kartını çaldı. Çaldığı bu kredi kartıyla önce oğlunun hastane masraflarını ödedi, sonra alışveriş yaptı, sonra kendisine alkol aldı, partiledi. Ama bu onun en büyük hatası olmuştu. Çünkü bütün bu alışverişleri kredi kartıyla yapıyordu. Ve kredi kartını çaldığı kadın direkt bunu onun yaptığını anlamıştı. Onunla kendi evinde yüzleşmek istedi. Ve Bayan Yum öyle iyi bir oyuncuydu ki kendisini çok iyi bir şekilde acındırmayı başardı. Ben yalnız bir anneyim, zorunda kalmasam asla böyle bir şey yapmazdım. Oğlumun hastane masraflarını ödemek zorundaydım gibi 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 bir sürü bahane sıraladı. Ve kredi kartı çalınan kadın da bunun karşılığında kendisini suçlu hissetti. Onun üstüne gittiği için kendisini suçlu hissetmişti. Ve böylelikle ona bir şeyler içmeyi teklif etti ve tahmin edersiniz ki içkileri Bayan Yum hazırladı. Bu kadının da içkisinin içine uyku hapı atmıştı ve kadın uykuya dalar dalmaz onun da gözlerini iğneyle dürterek onu kör etmişti. Bunun karşılığında kadın kör kalınca, yani uyandığında hiçbir şey göremediğini anlayınca hemen hastaneye gitti ve hastanede tedavi altına alındı. Fakat Bayan Yum durmak bilmiyordu ve bu sefer de hastaneyi ateşe vermeye çalıştı ve nihayet hastaneyi ateşe vermeye çabaladığı bu anda güvenlik kameralarına yakalandı ve nihayet tutuklandı. Böylelikle kocalarına uyku hapı verdiğini, onlar uyuduktan sonra onları kör ettiğini, ilk kocasının yüzünü yaktığını, onu bıçakladığını ve ilk bıçak darbesinden sonra ölmesini beklediğini ama kan kaybetmesine rağmen ölmediğini ve sonrasında tekrardan bıçakladığını itiraf etti.
Polisler ona neden bütün bunları yaptığını sorduğunda ise o da bir madde bağımlısı olduğunu ve bu yüzden paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Bunun üzerine polisler ondan kan, tırnak ve saç örneği aldılar. Fakat hiçbir örnekte herhangi bir madde kalıntısına rastlanmadı. Bunun üzerine yalan söylediği anlaşılmıştı. Bayan Yum tamamen temiz çıkması üzerine ise bir ilaç aldığını ve bu ilacın da vücudundaki madde kalıntılarını temizlediğini söyledi. Ben açıkçası gerçekten böyle bir ilaç var mı bilmiyorum ama polis tabii ki bu duruma inanmadı.
Polisler bunun üzerine ona bir test yaptılar. Çünkü Bayan Yum bunları anlatırken hiçbir duygu belirtisi göstermiyordu. Yani pişmanlık, Empati, hiçbir duygu belirtisi göstermiyordu. Sadece biraz histerik görünüyordu. Biraz da telaşlı görünüyordu. Onun dışında insani hiçbir duygu belirtisi göstermiyordu. Polisler böylelikle ona bir test yaptılar. Bu da yine Güney Kore'de yapılan bir testmiş. Suçlunun psikolojisini anlayabilmek için, psikopat mı değil mi diye bu durumu anlayabilmek için bir test yaptılar. Ve Bayan Eom 40 üzerinden 40 puan alarak Kore'nin en psikopat kadını oldu. Ve Bayan Eom'a kadar daha önce bu testten tam puan alan kimse olmamış. Yani Bayan Eom Kore'nin en psikopat kadını olarak tarihe geçmiş bulundu yani. Gerçekten çok garip bir hikayeydi arkadaşlar. Gerçekten. Eğer sizin bu olay hakkında ayrıyeten bildiğiniz veya videoya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Bayan Eom'un aldığı cezaya dair hiçbir kaynakta hiçbir şey yok açıkçası. Bütün bu olaylar 15 sene önce olmuştu. Ve dediğim gibi onun ne kadar ceza aldığını tahmin edemiyoruz ama umarım ömrü boyunca hapisten çıkamaz. Sizlerle bugün böyle bir olayı paylaşmak istedim. Her olayda kadınların kurban olmadığını, bazen çok daha farklı kurbanlar olabileceğini de göstermek istedim. Umarım bu videoyu sıkılmadan izlemişsinizdir. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmazsınız diye düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.